Murat Yetkin, yetkinreport. Kılıçdaroğlu kurultaya beş kala aday değilim dedi, hesaplar değişti. C H P'nin önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin altı Nisan Pazar günü yapılacak olağanüstü kurultayında aday olmayacağını duyurdu. Kılıçdaroğlu, üç Nisan gecesi yirmi bir sıfır beşte X üzerinden yayınladığı mesajında kararını C H P'yi iç çekişmelere sevk etmemek, dikkatleri mücadele alanından başka alanlara çekmemek gerekçesine dayandırdı. Kılıçdaroğlu bu yayından bir saat önce de gazeteci Muharrem Sarıkaya'ya aday olmayacağını söylemişti. Oysa Kılıçdaroğlu iki gün önce bir Nisan'da gazeteci Saygı Öztürk'ün aynı sorusuna kendisinin hiçbir zaman genel başkanlığa aday olduğunu söylemediğinin yanıtını vermişti. Bu da siyaset kulisinde hala aday gösterilme ihtimalini açık tuttuğu şeklinde yorumlanmıştı. Kılıçdaroğlu'nun aday olmayacağı kararını olağanüstü kurultaya adeta beş kala üç Nisan gecesi açıklaması, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrasında da bu ihtimali açık tuttuğu ama artık ihtimal kalmadığını gördüğü anlamına geliyor. Açıklaması ayrıca aday olması halinde C H P'yi iç çekişmelere sürükleyeceğinin ve bununla suçlanacağının farkında olduğunu da gösteriyor. Kılıçdaroğlu ve şaibeli kurultay çıkışı. Kurultay tartışmaları bir Şubat'ta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimleri ve ardından Özgür Özel'in kazandığı dört beş Kasım iki bin yirmi üç kurultayından bahisle seçimlerin faturasını Bay Kemal'e çıkartıp şaibeli bir kurultayla kendisini tehcir ettiler demesiyle başlamıştı. Bunun ardından yedi Şubat'ta K R T televizyonunda konuşan Kılıçdaroğlu, kaybettiği kurultayda para karşılığı oy kullanıldığı ve Erdoğan'ın şaibe suçlamasına değinmişti. Kılıçdaroğlu'nun yapmıyorsanız sükût ikrardan gelir, o zaman başka bir şey var demektir sözlerinden sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmıştı. İmamoğlu'nun on dokuz Mart'ta gözaltına alınması ardından C H P lideri Özgür Özel, hükümetin bu soruşturmayı gerekçe göstererek C H P'ye kayyım atama planı olduğunu ileri sürmüş, bunu önlemek için yirmi bir Mart'ta aldığı kararla altı Nisan'da olağanüstü kurultay ilan etmişti. C H P içinden bu karara da itiraz edilip iptali istenmiş ancak mahkeme iptal istemeni yetersiz kanıt nedeniyle geri çevirmişti. Bunun üzerine özellikle AK Parti'ye yakın medyada Kılıçdaroğlu'nun olağanüstü kurultayda yeniden aday olabileceği ve kazanabileceği iddiaları tartışılmaya başlanmıştı. Siyasi hesaplar değişiyor.
Kılıçdaroğlu'nun aday olmayacağını açıklaması bu hesapların da değişmesine yol açtı. Öncelikle Cumhur İttifakı cephesinde C H P'yi iç kavgalarını körükleyerek zayıflatma çabalarının şimdilik başarısız kaldığını saptamak gerekiyor. Aday olmaması C H P içinde Kılıçdaroğlu taraftarı delege ve milletvekillerinin de ciddi güç kaybetmesi anlamına geliyor. Bu da öteden beri hizip kavgalarıyla güç kaybeden C H P'nin enerjisini İmamoğlu vakasıyla içine girdiği mücadele dönemine odaklanmasına yarayabilir. Eğer hükümet ya da yargı tarafından son dakikada yapılması önünde bir engel çıkarılmazsa, altı Nisan kurultayında Özgür Özel'in seçilmesi önünde bir engel görünmüyor. Bu durumda C H P'nin parti yönetimi ve meclis grubu yapısında da değişiklikler gündeme gelebilir.